Öncelikle selamlar. Yeni bir analiz videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Turgut Bey Nikola'nın anlaşmasını imzalayacak mı? Öncelikle Turgut Bey kaleyi kendi fethetmişti. Yani Nikola ve Aryus'a bu şekilde gösterildi. Normalde Turgut Bey'in o masadan kalkıp gitmesi gerekirken hatta Koses'e sordu. Sen de ne dersin Koses diye. Büyük bir ihtimalle Osman Bey'in planı olacak. Çünkü eğer ki anlaşma olacak olmasa Turgut Bey o masadan kalkıp giderdi. Ama Osman Bey İnhisar Kalesi'ni Nikola'ya verecek ve tekrar fethedecektir diye düşünüyorum. Ve İmparator Andronikos Nikola'ya yardım göndermekte ve Osman Bey bu yardımın Nikola'ya ulaşmasına izin vermeyecektir. Eğer Nikola'ya gelen yardım ulaşılırsa Osman Bey'in işi gittikçe zorlaşır. Ama Osman Bey'in bir sefer düzenleyip o Nikola'ya giden yardımları alacaktır. Çünkü imparatorun yanında olan Osman Bey'in casusu yardımlar bu yol üzerinden gidecek dedi. Bunu duyan Osman Bey Nikola'ya yardımların ulaşmasına izin vermeyecektir. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.